Merhaba sevgili yarışseverler, yirmi sekiz Kasım Bursa programıyla karşınızdayım. Öncelikle günün sonuçlarını birlikte irce, e, irdeleyelim. Bakalım neler olmuş. İzmir'de birinci koşuda yarışın favori safkanı See You Soon yarışı kazandı. Çok iyi yarış beklediğimiz Derin Doğa ne numaraya çıkabildi, e, ne de e, yarış mücadele içerisinde kalabildi. İkinci koşuya geldiğimizde e, Romenos'la kardeş olup çok iyi koşmasını beklediğim Baş Kısrak üç at içerisinde sizlere önerdik. Sille Tokat ve Uzun Mehmet bir ve iki bitirdiler. Dördüncü koşuda hayal kırıklığı oldu. Biba'nın ön tarafa ve Ada Kızı'nın ön tarafa katkı sunmaması sebebiyle yarış çok rölanti gitti ve ağır kilolu safkanlar e, tabela içerisinde yer aldılar. İkinci aya geldiğimizde cazip atımız Holigan ikinci sırada önerdiğimiz safkan Burun'la altı numaralı plase konumundaki olan safkana fotoda kaybetti. Üçüncü aya geldiğimizde arası olmasaydı belki de banko önereceğimiz Kılıç Alper kalibreli rakibi Anka Ateşi önünde e, kazanmasını bildi. Dördüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar gerçekten e, tam bir hayal kırıklığı da bu yarışta oldu. Çünkü yarış bir kırk üç e, küsürle bitti. Hatta bir kırk dört bandına dayandı. bir kırk ikilik Sundowning ve kuma ilk kez çıkan bir numaralı Safkan'a e, yapacak bir şey de olmadı. Ön tarafta temposunu koyup bitirdi. Beşinci aya geldiğimizde bu koşuda da hayal kırıklığı diyebiliriz. Çünkü güz sancısı çok öndeydi. O da fotoda kaybetti. E, çok plase konumunda olan, bana göre plase konumunda olan dört numaralı Safkan cazip konumda çıktı. Yarışı kazandı. Son ayakta da kafa atlarımızdan Mikser zor da olsa zorlu koşuda fotayı buldu sevgili dostlar. Evet, Adana'ya geldiğimizde Adana'da biraz daha iyi sonuçlar aldık. Birinci koşuda Ruşen Ali kazandı. İkinci koşuya geldiğimizde Touch of Color önde dedik ama iki numaralı Safkan geldi. Fotoda onu geçti. Zor bir koşu dedik. Güllü İşan yarışı kazandı. İki atlı bir koşuydu. Baba Bebeşa sanırım sıkıntısını yükseltti. Hamaset yarışı kazandı. yedi numaralı Safkan da e, ikinci oldu. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda birbirinden vasat safkanların olduğu bir koşuydu. iki numaralı Safkan koşuyu kazandı. Çelemli bankomuzdu. Son ayakta da Dali Apoler'inde bankomuzdu. İki bankomuzun da oturduğunu ve sonuç alınması gereken bir koşu olduğunu, birçok dostumuzun da sonuç aldığını umarım biliyoruz. Umarım da tatminkar bir ikramiye verir. Henüz yarışlar yeni bitti sevgili dostlar. Biz hemen yarına bakalım. Altılılar bu aralar biraz zayıf olduğu için nerede para yapma, e, yaptırmaya çalışsak e, biraz terse yatıyoruz. E, para, e, favorilerimiz kazansa da bazı ayaklarda plase safkanlardan yatabiliyor sevgili dostlar ama kış sezonu yavaş yavaş oturacak. Evet, ikinci altılı ganyanı yine sizlerle e, yorumlamaya çalışacağım. Saatler e, on dört otuzu gösterdiğinde ikinci altılı ganyan başlayacak. Maliyet yükü ağır bir program. Çünkü kalabalık şartlı birler var sevgili dostlar. Ne demek şartlı birler bilmeyen dostlar için söyleyeyim. Yani yarış yaşamına bu koşuyla başlayacak e, safkanlar. E, altılı ganyan tahmini yaparken en önemli done, donemiz olan, e, argümanlarımız olan yarış performansı olmadığı için de sadece antrenman performanslarına, pedigrilere, biraz da ahır bakımlarına, ekürlerine bakıyoruz. E, ama çoğu zaman e, terse yattığımız oluyor çünkü çoğu kapalı kutu konumunda. Evet, altılıya dönecek olursak sevgili dostlar, handikap zorlu bir koşu. Rotavatör, Paryon, Zalınoğlu ve Impulsing Victory ön tarafta gidecekler. Ben e, bu gidişatta arkalarda bekleyecek Likaki'yi, e, Şen Akyüz'ü ve çok iyi yarış beklediğim anneden sabırlıyla kardeş, kumda çimde çok iyi yarışlar yapan Run for Happiness diyeceğim. üç yedi on sonra dileyen sıralamayı takip edebilir. İkinci ayağa geldiğimizde yakın performanslı kısrakların e, bir araya geldiği koşuda çok iyi formuyla Gülen Kızımı risk edebiliriz. Sprinter kısrak çok hızlı gidecek koşuda. Uçan Abla, Oğulşah, Karavaş, Şans Kaynağı ve Lolan Güzeli şeklinde tempoya girecek koşuda etkili sprintini atabilir ama ben oldum olası bu yakın performanslı kısrakların yarışından çekinmişimdir. Bu sebeple öncelikle Durulay, Cihan'ın Gülü yanına ilk rakipler olarak düşünülse de ben tehlikeli bir koşu olduğunu yine tekrar üstüne basa basa belirtmek istiyorum. Üçüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşuda da gördüğünüz gibi on üç safkan var. Handikap puanları yakın, yani seçenek e, e, skalası çok olunca e, bizler de tahmin vermekte güçlük çekiyoruz. Çünkü e, yedi sekiz tane at vermenin de bir anlamı olmuyor ama e, ihtimali varsa da yedi sekiz atta önermek zorundayız. Yani ne hissediyorsak, ne görüyorsak bunları sizlere belirtmek isteriz sevgili, belirtmek zorundayız sevgili dostlar. Ön tarafta Pergaman, Roman olur, Ekürüsü Dostbağı, arkalarında Berengül, sınır tanımaz Aslan Soylu şeklinde bir kaos tempolarda gidecek. Ben sprinter yapılı Emirsoy güvendik, idare, idareli gidebilecek Dostbağı ve sprinter kısrak Canım Çıtır diyeceğim. dokuz on iki sekiz yedi ama bu koşuda da sıkıntılı bir koşu olduğunu sizler de az çok anlayabiliyorsunuz sevgili dostlar. Dördüncü aya geldiğimizde bin dört yüz son iki bin dört yüz yarışlarında çok gerilerde bekleyen Taksim elli yedi handikap puanı ve çok iyi performanslarıyla e, kağıt üzerinde e, büyük favori, ancak dediğim gibi Safkan yarışı çok geriden takip ediyor. Ayhan Kurşun da ısrarla biniyor. Ben bugün biraz daha farklı bir e, stratejiyle koşacaklarını düşünüyorum. Çok da süratli safkanlar var. Yani yarış hızlı gidecek. Baba Fahrettin, Belinay Hatun, Avaşin, Demir Bey, kaçak safkanlar. Ya Taksim diyeceğiz Ya da aşağı doğru, Kabataş'a doğru süzüleceğiz sevgili dostlar. beşinci aya geldiğimizde bu koşuda da yine şartlı bir koşu, on iki tane safkan var. Ama öne çıkan pedigrili safkanlar var. Ben süper kumcu Kuzey Yağmuru'yla anneden kardeş üç numaralı Imposter, Kurtel Ekürüsü'nün potansiyelli tayı beş numaralı Keen A, güçlü kumcu Rebel ile yakın akraba, annesi kardeş olan Just Woman ve son galobunu beğendiğim Süper Sadi. üç, beş, on bir, altı. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde sabaha kadar koşsalar iki tane safkanın dışına çıkmaz görüken, görünen bir koşu. Üçüncü bir safkanın gelmesi bana göre ikramiyeyi beşe, ona, yirmiye katlayabilir. Kim bunlar sevgili dostlar? Love is Good ve Basbalya. Uçurtma kırsaklar, Kandıra Güzeli, Rain Grain, Siastre öncülüğünde sürate binecek koşuda son iki yüzde bence devreye girecekler. Hatta düzlük dönmeden bile yerini alıp ikisinden, çünkü birbirlerini rakip görecekler. Hangisi iyi yerde dönerse yarışı kazanabilir. Zorda kalan birine kalemi de kırılabilir, kırabilir sevgili dostlar. altı üç dileyen e, bahis ve diğer oyunlarda cazip kılmak adına sıralamayı takip edebilir. Evet, kurgumuz da bu şekilde. Taksim bakalım bize e, Taksim'e atabilecek mi? Son ayak altı üç dedik, yarım banko. Ee, ilk ayak zorlu, ikinci ayak beş bir adım önde olsa da yine zor bir koşu olduğunu belirttik. Üçüncü ayak yine e, ve beşinci ayakta e, gerçekten gene maliyet isteyen, bütçe isteyen zorlu bir e, koşu sevgili dostlar. Evet, hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.